Güzel. O dünkü kamp videosunu bir izleyeceğim lan. Çocuk götünü yırttı onu. Dur bir dakika. Bir saniye dur. Şu video. Solo two days. Bot kampı yapmış iki gün ama balık malık da avlamış. Bir şöyle hızlı hızlı bakayım.
It's gonna be absolutely beautiful.
<coughs>
Oh, there's huge mackies down there.
Bu da lüks kamp baba. Oğlum bakın iki üç oyun saydığım zaman yirmi tane oyun saymayın. Zaten çok yayınım var bu aralar. Yani bayağı yayın yapacağım için hepsini yaya yaparız arkadaşlar. Mesela yarın ya şunu oynarım diyorum. O gün oldu hiç onu oynayasım gelmiyor. Siktir edin. Ya, takılacağız. Yardır.
Ah.
Ana tipe bak lan.
Good morning, everyone. Stride and I have been up super early and we've probably been punching for about two or three hours right now. And we've hit a point where we have never been before. There's nothing on the map anymore. We're in full unsurveyed ground. We are gonna stay overnight. I don't have a real plan. Like always, guys, I haven't packed any food, so Stride and I, we're gonna catch our own food. Happen today. What I'm thinking is one day, very, very soon, I'll grab one of the boys and I'll tow my jet ski over here.
Ne yapmış bu dayı? Bir yerde sanki Ocean ha. Remote Ocean yazmış onu.
We'll set up, I don't know, I've never
Az siktir ya. Abi şöyle yerleri görmüyoruz ya. Bu nasıl bir ortam oğlum?
even been here. I didn't even dive there, and I just chucked a lure just five meters off to see what would come in, and I'm pretty sure some big solid mackies come through.
Ne oldu yine chatte ya? Arkadaşlar lütfen ya. Bozmayın be şu düzeni. Rica ediyorum ya.
Gonna suit up here, jump in the water. It actually looks pretty clear here. I thought in this area would have been really dirty, so I think this is quite rare. Like I said, I've never dove this spot before. Um, fingers crossed for some mackies.
Ne olan köpek balığı? Ne vuruyor lan o?
Crossed for some mackies.
Oy. Büyük cesaret yine. Göt ister. Heh. Huzurlanın biraz ya. Gerçek hayatta Stranded Deep. Şu şinokerden şeyden çıkan sesi bile özlemişim. üç dört yıldır dalmıyorum.
Balık da mal gibi bekliyor anasını satayım. Bunun üzerine bir Subnautica'ya başlayıp iki gün sonra bırakalım. Huzurlanın biraz, Ready or Not'ta ihtiyacınız olacak. Bir dakika arkadaşlar. Ready or Not gerçekten o kadar zorlaştı mı ya? Güncelleme geldi. Dediler ki çok zor oldu. Ne kadar zor olabilir? Yani yapay zeka çok mu geliştirildi? Ne oldu yani? Babam balıkçı mı? Oy.
Oh,
Hayır lan, o kadar zor değildi de daha da çok zor oldu. Yani normalinden daha zorlaştırıldı dediler. Biz her türlü alırız ya.
Cobia, G T, Mackies, there's trout over there. Whew, we're on Strider.
E, donate'leri okuyacağım. Oğlum çok donate gelmiştir, okuyacağım. Ne güzel yüzüyordum.
Just put him there for now. Go grab this trout real quick, Strider.
Küfür sayacı bana yapmayın oğlum. Holmes'e yapın. Ayrıyetten çok korkunç oldu oyun. Allah Allah. O merak ettim ha. A yüz bir teknesin bu, evet. Onun bir incelemesini yapmış, bakalım mı? A yüz birden tekne almış herif. O ne oğlum? Ha. Tamam, avlanıyor baba. Güzel. Şurada bir şeyler olmuş. Çok izlenmiş burası.
Ah, Strody.
Ne yakalıyor acaba?
Huh? <laughs> Oh, that's a big mackerel.
Abi yine böyle bir kampta yanında birini istersin ya. Ya da büyük kafa dinliyorsundur yani.
Oh, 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 yes, yes, big Mackie. <laughs>
Şu kadar mutlu olsak yeter be. <laughs>
On the island, little boy. Yes, I wasn't even paying attention. Oh, there's huge Mackies down there. Oh, that was so sick. Oh, this is a good little Mac. What's a Big Mac? Oh, Spaniardo too.
Big Mac tutmuş arkadaşlar.
Spanish Mac, boys. Spanish mackerel. Just smacked it in that bait just over there, but I just seen some monsters down there that just dwarf this one, even though this is a solid Mackie. Yes, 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 yes.
Suyu görüyor musun? Kuruttu denizi, kuruttu.
Oh, beautiful, beautiful fish.
Tek başınasın. Oy bebeğim.
Third cast. Oh, I'm bloody stoked. I'm gonna get this guy back in the drink. I don't need to keep him. Woo! <laughs> Woo! Yes, Strata. We did it. How's that? It is eight meters deep here, crystal clear. A surface hit monster spango. This is the best fish I've ever caught in a lure. Oh shit, it's huge!
Karagöz. <laughs> Bir de Karagöz biliyorum.
Beautiful spango. Probably my biggest spango I've ever caught on a lure.
Başka ne yapıyor bu?
Please. We're invading everything.
Bunlar ne lan? Oo, deniz analarına bak. Bu var ya, değdi mi kızartır. Biz küçükken anlatmışımdır belki. Avşa'da deniz anası savaşı yapardık. Ben tabii daldığım bildiğim için zehirlerini de biliyorum ya, onun içi mor olanlar, yeşil olanlar bilmem ne. Onu böyle tersten tuttum mu bir şey olmaz dış yüzeyinden. Böyle alırdım böyle. Arkadaşın laps yüzüne, onun yüzüne. Herkesin böyle şişerdi. Çok eğleniyorduk ya. Ama bunlar değil. Bir de Kınalı Adası'nın etrafında çok enteresan bir deniz anası görmüştüm ama böyle disko topu gibi. Bu kadar kahverengi. Ona götüm yememiştim mesela, dokunmamıştım. Anlattın abi yaklaşık dokuz kere. Ay amına koyayım ya.
Jelly, jelly, jelly. There's so <laughs> many jellies here as well. <laughs> Oh no. Ah. Wow, we pulled up to this side. I think I might do a little cook here. I'm getting hungry.
Oğlum sen onu dokuz defa dinlediysen sen oldsundur. Yeniler de var. Onların ne suçu var?
But look at all the jellies, man. Just can't escape them.
<laughs> Bak çok doğru bir şey. Oğlum beş yıldır adam zaten anlatıyor bir şeyler. Yani sekiz defa anlatması normal değil.
They're so thick. That'll make swimming a little bit more challenging. But it's so beautiful, man. Myself to, you know, know
Senin yüzüne ne oldu lan?
where my food's coming from. Apart from wraps, unless I'm doing an actual solo survival or a survival challenge, and I won't bring a thing. But I just like to challenge a little bit of oil.
Fondöten sürmüş ya.
Jesus Christ! We have fire, baby! <laughs> Oh, shit. Did you see that? That was a bit crazy, wasn't it?
Oy yaptı balıkları.
That's what I've been waiting for all day.
Taze taze, canlı canlı.
Literally. Pretty late, actually. It must be about... I forgot cheese.
Çok güzel ya. Baksana abi herifin hayata bak ya.
That doesn't matter. A little bit of green shit. A little bit of uh, a little bit of red shit to, you know, give it a little bit of pop.
Tek başına ya. Keyif yapıyor.
A little bit of pop. Oh.
Karagöz dürüm yaptı.
Oh, man.
I love this. Oh, I love this.
T R'de yapamaz değil abi. Yapar adam. Niye yapmasın? Yaparsın böyle bir şey de tabii. Bu tekne falan çok kompakt, çok güzel.
It's hard to explain.
Kiralayabilirsin.
If you've never eaten mackie before, it's hard to explain. The bigger ones can have a bit more of a fishier taste. They can be a bit more chewy, but these smaller, younger ones starting to sing a little bit.
Aa dur, gecesi var. Dur dur dur.
There's a tiny with the old. Oh, I'm not sure yet. I'll figure it out tomorrow morning, depending on what. How. Got my pillow. I got my swag.
Ha, attığı yeri falan gösteriyor falan.
It's all.
Tamam, güzelmiş ya. Bunu niye dört gün